İlk kuralımız atın arkasına hiç
Ben önden gideyim.
Atlar çok atlamıyor. Ha. Evet, bu.
Dört atımız, zaman zaman beş atımız olduğu oldu. Ee, bunlara hipodromdan yarış şeyleri bitmiş. Hani ufak tefek problem olup da e, yarışa devam edemeyecek atları böyle binek olarak, hibe olarak aldık. Burada da biz bunları Çukurova Üniversitesi öğrencilerine biniciliği sevdirip bin, at binmeyi öğretiyoruz. Stres atmanı insanlardan daha iyi olduğunu düşünüyorum. <laughs> Stres attırıyor. Ee, çok güzel bir duygu. Yani yaşamak lazım. Tabii yaş farklılıkları oluyor. Yani e, en genci bu, en yaşlısı da sağ taraftaki atımız Sarsılmaz diye e, böyle değişik yaşları var. Geçmişte yarış hayatları oldu. En başarılısı desek siyah atımız Jazz Wonder. E, ilk sekizde beş birinciliği var. Bunun da yani dört yüz bine kadar kazancı var. E, beş altı yarış birinciliği var. Ama ufak sakatlıktan dolayı bırakmak zorunda kaldı. Bir Alaz ismindeki atımız da üç koşu yaptı. Bir birinci, bir ikinci ve üçüncü de sakatlandı. E, burada öğrencilerimize hibe olarak geldi ve at bindiriyoruz.
Yaklaşık iki buçuk senedir binicilikle ilgileniyorum.
Ee, Buraya başlamadan önce atlara çok yoğun bir ilgim vardı. Çok e, özgür hayvanlar ve asil hayvanlar olduğunu düşünüyordum. Başladıktan sonra e, hislerim hiç değişmedi, sadece katlandı diyebilirim. İlk başlarda e, biraz tedirgin olsa da binicilik sporun başlangıcı, sonuçta e, beş yüz kilo bir canlıdan bahsediyoruz. O heybetinden etkileniyor insan. Ama sonrasında aradaki o bağ geliştikçe çok daha iyi yerlere gelebildiğinizi söyleyebilirim. Ee, Biz buraya derslerimizden kalan zamanlarımızda geliyoruz genellikle ama başladıktan sonra bırakılmadığını e, çok net ifade etmek isterim. Ben e, yaklaşık bir sene boyunca her gün geldim. Derslerimi ekiple geldim. Yani o kadar e, bağlanıyorsunuz. Sadece binmenize gerek yok. Gelip burada tımar yaptığınızda e, ya da üzgün bir gün geçirdiğinizde onlarla sohbet ederken bile rahatlıyorsunuz. Atlarla aradaki o bağı kurmak gerçekten e, muazzam bir his. Deneme fırsatı olan herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten özgürlüğü saçlarınızda hissediyorsunuz.
Karşılıklı güvene dayalı bir spor dalıdır. E, atla birlikte o ritmi yakalayıp, e, birlikte uyum sağlayarak ata istediklerini iletebilme sanatıdır diyebilirim. Çünkü sonuç olarak e, canlıyla yapılan bir spor ve bu canlı da yaklaşık sizde fazlasıyla bir güçlü bir hayvan olduğu için onunla birlikte e, uyum içerisinde ve ona hükmedebilme, aynı zamanda birlikte işbirliği yaparak e, hareket edebilme, empati yönünüzü daha da geliştirip e, bir nevi takım ruhunuzu e, canlandıran bir spor dalıdır diyebilirim.